Biraz daha tepelere baktığınızda bu iki mimarinin iç içe olduğunu görebileceksiniz. Sizlere ekstra bir bilgi daha vermek istiyorum bu arada. Burası hala daha bir deprem bölgesi olarak kabul edilen bir yer. Her ne kadar üç bin yıl önce de bir deprem yaşanmış olsa da şu an günümüzde bile hala suyun altında sismik hareketler mevcut olduğundan dolayı burası bir deprem bölgesi olarak kabul ediliyor. Ve ufak ufak depremlere, küçük şiddetli depremlere rastlandığı söyleniyor günümüzde bile. Ve yine tam sol tarafa baktığınız zaman özellikle üst kat misafirlerimiz biraz daha net görecekler. Ağaçların arkasında iki dikey bir de yatay sütun yer alacak. Şu an arka taraf tam net göremeyebilir ama ön taraf ağaçların arkasındaki iki dikey bir de yatay sütunu şu an net bir şekilde görecektir.
Alt kat misafirlerimiz görebiliyor mu acaba? Tam ağaçların arkasında. Şu an ön taraf net bir şekilde görmeye başladı. Orta alanda görmeye başladı. İki dikey bir de yatay sütun yer alıyor. Burası ise Roma dönemine ait bir kilisenin giriş kapısı ve hatta yatay sütunun sağ alt tarafında çok ufak bir şekilde haç işareti kazılı. Görebilen misafirlerimiz var mı bilmiyorum ama o yatay sütunun sağ alt tarafında ufak bir haç işaretinin kazılı olduğunu görebileceksiniz. Ve aynı zamanda arka tarafında bir penceresi de var. Depremden sonra ne yazık ki sadece kapısı ve penceresi ayakta kalmış olan bir ibadethane burası.
Buraya kadar şehir varmış.
Evet, şu an yine Likya dönemine ait suya en yakın evlerin bir tanesinin önünden geçiyoruz ve ayırt edebilirsiniz ki iki tane girişi var bu evin. Ve görmüş olduğunuz gibi cepleri çok çok fazla. Bu da demek oluyor ki çok büyük bir ev, aydınlatmayı ancak bu kadar ceple sağlayabilmişler ve bu da bize bir sonuç veriyor. Dönemin en varlıklı ailelerinin bir tanesinin şu an evinin önünden geçmiş bulunmaktayız ve yine bize tam olarak karşı tarafımızda bakan Roma dönemine ait en belirgin evi görebiliyorsunuz. Kapısı ve penceresi hala da ayaklar altında. Dediğim gibi üç bin yıl önceki bir deprem, çok büyük bir deprem ve hala da deprem bölgesi olarak kabul edilen bu yerde yapıların bu şekilde kalabilmesi bir mucize değil, kesinlikle mucize değil. Çünkü dönemin yapıları o kadar sağlam, o kadar dayanıklı ki günümüz mimarisine nazaran bile hala da bu şekilde ayakta kalabiliyor olması gerçekten tam bir ustalık eseri diyebiliriz aslında ve yine son olarak gözlemleyeceğimiz sahil kesiminin önünden geçiyoruz şu an. Görmüş olduğunuz gibi bir düzlük var. Net bir şekilde sahil olduğunu anlayabilirsiniz. Ve şu anda yan tarafındaki merdivenleri görüyorsunuz. Merdivenlerden de yukarıya doğru çıkıldığı zaman meydanlara ulaşımlarını sağlıyormuş burada yaşayan insanlar. İleriye doğru baktığınız zaman yapıların tamamen bittiğini, yıkıldığını ve yok olduğunu göreceksiniz. Her yerin bir yerleşim alanı olduğu gibi, her yerin bir meydanı olduğu gibi Batık şehrinde yerleşim alanlarını ve meydanlarını sizlerle birlikte bitirdik. Şimdi kaptanımız rotasını İskele tarafında